Çok basit bir kurulumu var arkadaşlar. Hemen size bunu anlatmak istiyorum. Önce tarayıcıda açıyoruz ve buraya teamspeak.com yazıyoruz ve giriyoruz. Girdikten sonra buradan Download sekmesinden TeamSpeak 3'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Windows eğer işlemci, eğer sürümünüz Windows ise Server 32 bit veya Server 64 bit indireceğiz. Benim client'im olduğu için buna gerek duymuyorum. Benim bilgisayarım 64 bit olduğu için hemen 64 biti indiriyorum. İgir diyoruz. Clan, Guild, Friend falan filan. Subbit. Buradan hemen şuna tıklayıp indiriyoruz. Tamam. Hemen inecek arkadaşlar. Biraz beklememiz gerekiyor. Benim internetim biraz yavaş. <clears throat> Normalde hızlı olanları hemen anında iniyor. Hemen şuna giriyoruz. Evet. Girdik. Hemen şunu şöyle masa üstüne atıyoruz. Tarayıcımızı artık kapatabiliriz. Şunu da kapatalım. Tamam. Evet. Şimdi şuna giriyoruz. Buradan şuna yönetici olarak çalıştır deyip evet diyoruz. Dedikten sonra şöyle bir şey geliyor karşımıza. Hemen şuraya yeni bir tane notepad açıyoruz. Hemen ismini de şöyle bir server koyalım. Server. Tıklıyoruz buraya. Şunu biraz büyüteyim ben. Yazı tipi. Hemen şuradan şöyle 48 yeter benim için. Hemen şuradan şunları kopyalıyoruz. Bunları asla kaybetmeyin. Asla. Sonra durun biraz küçültelim. Fazla olmuş bu. Evet. Yeter bu kadar. Sonra kaydedip çıkıyoruz. Ondan sonra bakın bu burada açık olacak. Ondan sonra size port açmayı göstereceğim. Benimki şöyle bir şey. Her modemin kendine ait şeyi vardır. Kendine ait şöyle bir IP'si var. Oraya girer yaparsınız. Tabi şifreniz olması gerekiyor. Hemen buradan gelişmiş ayara giriyoruz. Firewall diyoruz buradan. Bunu devre dışı bırakıyoruz. Kaydet diyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra NAT'a giriyoruz. Buradan sanal sunucu. Kural dizini 1. Uygulama adı büyük TS3. Burayı boş bırakacağız. Protokol TCP. Başlangıç port numarası.
99 87 99 87. Yerel IP. Yerel IP dediğimiz şu oluyor. Hemen CMD yazıp şuraya ipconfig yazıyoruz. Bakın burada hemen çıkıyor her şey. Bakın. PPN adresi, yerel IP 6, yerel bağlantı, yerel IP'si falan. Biz yerel IP 4, şunu 5 227 207 60 bunu koyacağız. 5 nokta ya da şöyle de yapabilirsiniz. My IP yazıp hemen şuraya tıklıyoruz ve hemen çıkan şeyde bakın burada IP numaramız geldi. Bu adres her modemi reset attığınız zaman değişiyor. Sabit IP yapmayı da bir gün ben size öğretebilirim. Hemen kaydet diyoruz. Ve sonra tekrar buradan 2'yi seçiyoruz. Bu sefer burayı tekrar TS3 ama bu sefer T'yi küçük yapın. Protokol bu sefer UDP olacak. Tekrar 9987 9987 yapıştır. Kaydet diyoruz. Bu kadar. Sonra çıkıyoruz buradan. Buraya da gerek kalmadı. Bunlara hiç gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar size Hamachi'yi göstereceğim. Hamachi olmadan girmeyi daha ben bile öğrenemedim. O yüzden hemen Hamachi'yi indireceksiniz. Sonra Hamachi başlatılıyor diyor. Bakın benim burada kurmuşum. Hatta arkadaşlarım falan var. Hemen size şunları boş verin şimdi. Ben size şeyi göstereyim. Siz hemen yeni bir ağ kurmayı göstereceğim. Yeni bir ağ kimliği diyor. Ne diyelim? TS3 server. Parolamız da 1 2 3 4 5 6 olsun. Oluşturduk. Oluşturduk. Şimdi siz bunu oluşturduğunuz zaman arkadaşlarınız buraya nasıl gelecek? Hemen mevcut bir ağa katıl diyorlar. TS3 her neyse işte şurayı yazıyorlar. Parolayı yazıyorlar ve giriş yapıyorlar. Giriş yaptıktan sonra TeamSpeak 3'e giriyoruz. Hemen bağlan diyoruz. Buraya localhost diyoruz. Ve login diyoruz. Böyle bir şey geliyor karşımıza. Bu kaydetmiştik hani hatırlarsanız hemen şurada. Şunu şöyle kopyalıyoruz. Ctrl C yapıp Ctrl V yapıyoruz. OK diyoruz. Ve bakın gördüğünüz gibi server admin olduk. Şuradan kanal oluşturun. Sunucuyu düzenleyebilirsiniz. Şuraya bir isim yazabilirsiniz. Şuraya ya da kanal oluşturabilirsiniz. Yani bütün kontroller sizde.
Disconnected.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.